Herkese merhabalar. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Alize Puffy ipiyle atkı yapımını paylaşacağım. Şiş yok, tığ yok. Elimizle örüyoruz. Saç örgüsü modelinde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak modelimizi bitiriyoruz. Uzun bir parça ördüm. İstediğimiz uzunlukta da yapabiliriz. Atkımın uçlarına püskül yapmadım. Püskül yapımını da videomun sonunda anlatıyorum. Yumuşacık bir dokusu var. Çok hoş oldu. Yapımına başlayalım. Atkımız için Alize Puffy ipini kullanıyorum. Yumağımı açıyorum burada. İlk ilmeğimin tepe noktasından makasla kesiyorum. Sayıyorum: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ilmek ayırdım. Burada ilmek belirleyicimle belirliyorum. 13 tane ilmeğimi ayırdım. Örgümüze başlamadan önce daha kolay yapabilmemiz için modelimin üzerinde göstermek istiyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak atkımız bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Düz örgüyle başlıyoruz, düz örgüyle bitiriyoruz. Yaparken de daha detaylı, yavaş bir şekilde anlatacağım. İlmek belirleyicimle 13 ilmeğimi ayırdım. Yumaktan gelen ipimi şu şekilde karşısına getiriyorum. Soldan başlıyoruz. Öreceğimiz kısa ipimizi elimle tutuyorum. Yumaktan gelen ilk ipi bakın karşılıklı geliyor. Arka tarafta tutuyorum. Arka taraftan ilmeğin içerisinden alarak ön yüzeye çıkarttım. Düz örgü ördük.
Ters örgümüzü hafif bir şekilde öne alıyorum. Bakın ilmeklerimiz, iplerimiz karşılıklı geliyor. Ters örgümüzü önden ilmeğin içerisinden alıyorum. Arka yüzeye çıkartıyorum. Düz örgümüz V şeklini alıyor. Ters örgümüz önü yuvarlak, arka tarafta kalıyor. Sıradaki ipimi tuttum, öreceğim ipi. Yumaktan gelen ipimi arka tarafta tutuyorum. İlmeğin içerisinden ön yüzeye çıkartıyorum. V şeklinde oldu. Ters örgümüzü yumaktan gelen ipi hafif bir şekilde öne alıyorum. Önden ilmeğin içerisinden dışarıya aldım. Önü yuvarlak geldi. Ters örgü. Düz örgümüzü yumaktan gelen ipi arka tarafa alıyorum. İlmeklerimiz karşılıklı. Arkadaki ipi ilmeğin içerisinden alarak ön yüzeye çıkartıyorum. Düz örgü. Ters örgümüzü hafif bir öne alıyorum. Önden ilmeğin içerisinden geçirerek arka yüzeye çıkarttım. Önü yuvarlak geldi. Düz örgümüzü arkaya alıyorum. Kısa ipim önde olacak. Arkadaki ipimi ilmeğin içerisinden alıyorum. Ön yüzeye çıkartıyorum. Ters örgümüzü önden arkaya, önü yuvarlak geldi. Düz örgümüzü arka taraftan öne alıyorum. Düz. Ters örgümüzü ipimi hafif bir şekilde öne alıyorum. Önden arka yüzeye veriyorum. Ters örgü. Arkadan öne aldım. Düz örgü. Ters örgümüzü hafif bir şekilde öne alıyorum. Önden arkaya aldım. Düz örgümüzü arka taraftan yumaktan gelen ilk ipimi ön yüzeye çıkartıyorum.
Ve son ipimiz. Düzle bitirdik. Bu şekilde duruyor. Ön düz örgümüz, ters örgü, düz örgü, ters. Biri önde, biri arkada. Düz örgümüz daha uzun, ters örgümüz daha kısa, arkada duruyor. İkinci sırada modelimiz daha çok ortaya çıkacak. Başladığımız nokta düz örgümüzü yumaktan gelen ipi sağdan başlıyoruz. İpimi sola doğru yönlendiriyorum. Yumaktan gelen ilk ipimi arka taraftan öne alıyorum. Düz örgü. Ters örgümüzü hafif bir şekilde öne aldım. Önden arka tarafa çıkartıyorum. Düz örgümüzü arka taraftan yumaktan gelen ipi ilmeğin içerisinden geçirerek ön yüzeye çıkarttım. Düz, ters, düz. Hafif bir şekilde ters örgümüzü öne aldım. Önden arka tarafa alıyorum. Önü yuvarlak geliyor, ters örgü. Düz örgümüzü yumaktan gelen ilk ipi alıyorum. Arka taraftan ön yüzeye çıkartıyorum. Düz örgü. Ters örgümüzü ipi öne alıyorum. Önden arka tarafa çıkartıyorum. Önü yuvarlak geliyor. Mantığını anladıktan sonra çok kolay. Arka taraftan ön yüzeye çıkarttım. Düz örgü. Ters örgü, düz örgümüzü arka tarafa alıyorum. Yumaktan gelen ipi ters örgümüzü ön tarafa alıyorum hafif bir şekilde. Önden arkaya alıyorum. Önü yuvarlak geliyor. Düz örgümüzü Arka taraftan ön yüzeye çıkartıyorum. Son iki ilmeğimiz ters örgümüzü hafif bir şekilde öne alıyorum. İplerimiz karşılıklı geliyor. Ön taraftan arka yüzeye çıkartıyorum. Önü yuvarlak geldi. Son düz örgümüzü arka taraftan alıyorum. Ön yüzeye çıkarttım. İkinci sıramızı da bitirdik. Modelimiz daha çok ortaya çıktı. Başladığımız nokta ilmek belirleyiciyle belirlemiştim. Soldan başlamıştık. Sola geldik. Soldan başlıyoruz. İpimi sağa doğru yönlendiriyorum. Aynı şekilde tekrarını yapıyoruz. Yumaktan gelen ipim. Arka taraftan ön yüzeye çıkarttım. Düz örgü. Ters örgümüzü hafif bir şekilde öne alıyorum. Önden ilmeğin içerisinden geçirerek arka tarafa aldım. Önü yuvarlak geldi. Düz örgümüzü arkadan öne alıyorum. Ters örgümüzü, bakın arkada kalıyor ters örgümüz. Önden ipimi arka tarafa aldım. Önü yuvarlak ters örgü oldu.
Son ilmeğimiz düz örgümüzü ipi arka tarafa alıyorum. Arka taraftan ön yüzeye çıkarttım. Üçüncü sıramızın sonu. Şöyle tutuyorum. Bakın ilmeklerimiz anlaşılır bir şekilde duruyor. Biri önde, biri arkada. Biri önde, biri arkada. Yumaktan gelen ilk ipimi tutuyorum. Düz örgümüzü arkadan öne alıyorum. Düz ördüm. Ters örgümüzü önden arka yüzeye çıkartıyorum. Düz örgü öne alıyorum. Ters örgümüzü önden arka yüzeye veriyorum. Yumaktan gelen ipi şöyle elimizle tutarsak daha rahat öreriz. Ördüğümüz örgüyü elimden bırakıyorum. Ters örgümü tutuyorum. Ters örgüyü önden arkaya alıyorum. Düz örgüyü arka taraftan öne alıyorum. Önden arkaya ters örgü, düz örgü arka taraftan ön yüzeye. Son örgümüz düz örgü. Düz örgüyü de arka taraftan ön yüzeye çıkartıyorum. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar ilerleyelim. Modelimiz ortaya çıktı. Bir yumak ipim bitti. Ölçümünü veriyorum. 56 santim uzunluğunda oldu. İkinci ipimizin bittiği yerde kısa bir ip kaldı. Öbür yumağımı alıyorum. Öbür yumağımda da başlangıcında kısa bir ipimiz var. Burada iki ipimizi bir düğüm atıyorum.
Birbirine düğüm attım. Arasında hafif bir mesafe bırakarak burada da bağladığım ipleri kesiyorum. İpimi öreceğim yerden sağdan başlıyorum. Başlangıçtaki düz örgümüz, yumaktan gelen ipim düz örgüde iç kısmından dışarıya alıyorum. Ters örgü ipimi öne alıyorum. İçten dışarıya çıkartıyorum. Elimle tutuyorum. Düz örgümüzde içeriden dışarıya çıkartıyorum. İpimi önüme aldım. İç kısmından dışarıya veriyorum. Düz örgümüzde dışarıdan içeriye, ters örgüde içeriden dışarıya. İstediğim uzunluğa gelene kadar ilerledim. İpimi, yumaktan gelen ipimi sağ tarafta bırakıyorum. Modelimizi bitiriyoruz. İlmeklerimizi kapatıyoruz. İlk baştaki ilmeğimin tutuyorum. Yanındaki ipi içerisinden geçiriyorum. Kapatıyorum. Yanındaki ilmeği tuttuğum ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Örgü modeli oluşmuş oldu. Yanındaki ilmeği ipi içerisinden geçiriyorum.
Sırasını atlamadan tek tek kapatıyoruz. Son ilmeğimi de içerisinden geçiriyorum. Atkımızı bitirmiş olduk. Burada ipimi kesiyorum. Şu orta yerden de kestim. İpimi ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Düğüm attım. Bir kez daha atıyorum. Sıklaştırıyorum. Atkımız bitti. Kapattık. Ucunda ip kaldı. Püskül yapmayacağım. İpimi gizleyeceğim. Püskül yapmak isteyen arkadaşlar için de ipimizi burada bırakıyoruz. Şöyle kestim. Bir tane de kesilmiş. Şu şekilde yumağımızdan 1, 2, 3, 4 tane ilmek ayırıyorum. İpimi kesiyorum. İpimizi keserken şöyle iplerimiz üstte, ilmeklerimiz aşağıda olacak. Tam bağlantı noktasından makasımı geriyorum. Alttan ipimi çekiyorum. Havaya doğru makasımı uzattım. Bu şekilde kesiyoruz. Bir tane daha göstereyim. Püskül yapmayacağım için ipimi tamamen kullandım. 3 yumağımı. Püskül yapmak istediğimizde biraz ipimizi ayırıyoruz. Kapattığımız atkımızın ters tarafını çeviriyoruz. İpimiz bu tarafta kalıyor, solda. İpimi aldım. Örgümüzün ilk boşluğundan bakın Boşluğundan iki ipimi ortalayarak içerisinden geçiriyorum. Elimle şu şekilde açıyorum. İki ipi açtığım boşluktan içeriye geçiriyorum ve çekiyorum. Bir tane püskülümüzü yaptık. Öbür ipimi alıyorum. Yanındaki ilmekten ortalıyorum. Elimle çekiyorum. İki parmağımla açtım. İki ipimi içerisinden geçiriyorum ve şu şekilde çekiyorum. Düğüm atmış oldum. Düz tarafından bu şekilde gözüküyor düz. Arka tarafından da bu şekli alıyor. Bir tane daha yanındaki ilmekten ipimi çekiyorum ortalayarak. Elimle açıyorum. İki ipimi içerisinden geçiriyorum ve bu şekilde çekiyorum. Buradaki şu boşluklardaki sayı kadar püskülümüzü hazırlıyoruz. Atkımız bitti. 195 santim uzunluğunda uzun bir parça ördüm. 3 yumak ip kullandım. Yumuşacık, çok hoş oldu. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kullanın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.